Jin Hit sunar.
Kalkalım gidelim.
Ee Kartal? Sülaleme, karıma, kızıma küfrederken bunu nasıl tutuyordun? Şimdi ben bunu senin nerene nasıl tutayım?
Reis, anlaşabiliriz.
Benimle anlaşamazsın.
Ne istersen veririm. Lütfen. Malım da, mülküm de senin olsun. Buradan da çeker giderim.
Gideceksin, gideceksin, az bekle. Cehenneme gideceksin. Enişte! Buyur İlyas. Gel şunun ağzını yüzünü bantla da. Şimdi ters bir laf eder. Abim de dayanamaz, sıkar.
Gel biz bu işin adını koyalım Ömür.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Ah Behzat ah. Yalandan yüzümüze güldüler Behzat. Yalandan.
Ben kararımı verdim Tipi abi.
Neymiş kararın? Abini mi vuracaksın?
Bundan sonrasında ben yokum abi.
Ne demek ben yokum Behzat? Açık konuş benimle. Yani kendini mi vuracaksın? Ne yapacaksın?
Niye kendimi vurayım abi? Yakışır mı bize kendimizi vurmak?
Yok. Bize yakışmaz. Kendimizi vurmak bize yakışmaz. O yüzden benim bir fikrim var.
Neymiş?
Sen beni vuracaksın. Tamam mı? Ben de seni vuracağım. Ama ikimiz de ölümcül atış yapmak şartıyla. Niye? Çünkü ikimizden biri ölmez de sağ kalırsa kimseye bir şey izah edemeyiz. O yüzden.
Affedersin de bu dediğin kendimize sıkmaktan daha ayıp yani. Ya aldatılan ikimiziz. Buruşturulup kapı önüne konan ikimiz. Ne diyecekler arkamızda?
Eziklere bak. Mutluluğumuzu kaldıramadılar. Birbirlerini vurdular mı dedirteceğiz?
Behzat, abimi vurmam. Seni vurmam. Kimi vuracağım bir karar ver.
Tipi abi bir karar verdim dedim ya.
Neymiş o kararın?
Şimdi bu gece güzelce bir eğlenelim. Son bir felekten gece çalalım. Ondan sonra da sabah ilk iş canımızı en çok sıkan ekiplere gider sıkarız. Ya öbür tarafa gideriz ya da içeriye.
Ben cezaevine girmem. Ama ölmeye varım.
Alparslan! Ulan uşaklar, şarjör olan var mı? Tufan!
Stop dedim, stop!
Polis! Kaldır elini! Kaldır!
Ben sana ne demiştim Hızır? Önce aileni öldüreceğim, sonra seni parçalayacağım demiştim.
Lan bir kere de delikanlı olun lan. Nasıl olsa o Altan o binadan çıkacak. Ben onun peşinde olacağım. O listedeki C I A uşaklarını tek tek bitireceksiniz. Bitirmeden ölmek yok.